bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclis toplantı orada. Kurtuluş Savaşı başladı. O düşmanlar memleketten atıldı. bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet ilan edilmişti. Hala şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, Büyük Millet Meclisi'nin açılışının da yüz üçüncü yılı. Peki size başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ziyaret ettiğiniz için.
Valim, değerli büyüklerim, sevgili arkadaşlarım. Öncelikle bana bu koltuğu layık gören Sayın Valimize çok teşekkür ederim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bütün dünya ve dünya ve ülkemiz çocuklarına barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Bayramımız kutlu olsun. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugünü bize ve bütün dünya, dünya bu, bugün açılışının yüz üçüncü yıl, yüz üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugünü bize ve bütün dünya çocuklarına armağan eden Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyorum. Bayramımızı tekrar kutluyor. Hepinize teşekkür ederim.
Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz onu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz onu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan.